Vaxtınız xeyirli olsun aziz ve hürmetli seyircilerimiz. Ramazanınız mübarek olsun, orucunuz kabul olsun. Bilen Kazanır programı devam edir. Programımız Türkmeneli Uydu Televizyonu ve Atabak şirketi ile ortaklaşa düzenlenen bir programdır. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, programımızın yeni bir sayısıyla zunanıq. Bugün Korea bölgesinde Ammar bin Yasir Camii'yle sizlerle birlikteyiz. Ve bu cami bin dokuz yüz doksan senesinde yapılmıştır. Hep birlikte kalak ve bizimle olan arkadaşların yanıtlarını seyredek. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, caminin haramındayıq. Bu cami önceden Molla Ahmed, Molla Hakim adıyla adlandırılmıştı. Daha sonra Ammar bin Yasir adı verilmiş özüne. Baxağın Ammar bin Yasir bizim arkadaşlar için ne ifade eder? Ammar bin Yasir dediğimiz zaman fikrinize ne gelir? Sizin için ne ifade eder Ammar bin Yasir? Buyurun. Selametullah, hayırlı Ramazanlar.
Xeyirli Ramazan sizə.
Necə geçir ibadetler necə?
Elhamdülillah, Allah fazlıyla çok iyiydi. Elhamdülillah, Allah bereket salsın.
Elhamdülillah.
Bəli.
Ammar bin Yasir bu cami'nin adı.
Bəli.
Sizin için ne ifade, ne ifade etmektedir?
Amma bir Yasir Peyğəmbərin e, arkadaşıydı və nənə babasına da hürmət etməyə qarşılarına e, Peyğəmbər deyirdi özünə sən e, əhli cənnətsən. Sən ki şəhid verdi baba ne xatir.
Hı hı.
Bəli.
Şehit verdi İslam hatırı için.
Bəli.
Neydi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gazvelere müşareke etti.
Bəli.
Tazip olundu bu yoldan.
Bəli, çox təzib olundu və yox, dönmədi.
Bu yoldan döndü. Dönmedi.
Dönmədi. Bəs ilahlar şirk etdi, bəs dedi, af edəsən ya Resulallah, bu e, ilahların xatirçi məni af edəsən.
Güzel. Ee, ne demek var?
Bəli. Nədən tərəfə?
Ramazan ayı münasebetiyle.
<clears throat> Elhamdülillah, ya Rabbi, ümmet Müslüm'e tebrik eder Ramazan münasebetiyle ve inşallah bu ay bereket ayıdır. O İslam milleti avadan olsun bu İslam dini.
Allah razı olsun. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, Ammar bin Yasir Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikteydi. E, bu İslam'ın yolunda çok azap çekti, çok tazip ettiler özünü ve e, gazavetlerine de müşareke etmişti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte. Ve hicretin otuz yedinci ilindeydi vefat etti. Tebrik eder sizleri, kıymetli mağamız vererek sizlere Türkmeneli Televizyondan ve Tabak Şirketinden buyurun.
Sağ olasın, var olasın, var olasın, sağ olasın. Sağ olasın.
Sağ olasın. Tabak şirketinden Allah rızkını bereket salsın ve size de çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Memnun, sağ olun.
Sağ olun. Arkadaşlar geçecek o bir sorumuza hemen. O bir sorumuz cuma namazı. Farz iki tane kılınır, tamam. Haydi hasta neçeden kılar, misafir neçeden kılar, evde kılsam ne şekilde? Biraz açıklamak isterim. Buyurun.
Selam.
Selamun ve berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar.
Hayatı hayır cümlemiz inşallah. Ümmet Muhammed için.
Allah razı olsun. Cuma namazı hakkında.
Cuma namazı. Cuma namazı özü gün onda bize dörttü.
Dört.
Hazır olan cuma namazına hutbayı eşitmek o kişinin kalkar ikinin kılını.
Yani hutbanı eşitmek kişi namazın ecrini.
İki, iki rükatın ecridir, iki kılını.
Ne güzel. Güzel.
Misafir daima bizde sebah sabitti. Gün ortaydan ikindi yığını. Cüm, Cuma namazı.
Yok, ben cuma namazı hakkında. Eğer misafir günorta namazı, cuma namazı neçə rükat kılar?
Cuma namazı misafir üzerine yok da gün orta üzerinedir.
Yoktur. İden dört kılar.
Dört, iki kılar.
Dört namaz.
Misafir, misafir iki kılar. Cem' taksir etse.
Güzel.
Eğer seksen bir kilometreden fazlaysa, yani sefer şeyin müddeti, mesafesi geçse, salahiyeti var, caiz taksir etse.
Güzel. Güzel. Cuma, cuma namazı kimlerin üzerine farz değil?
Ferizdeki yani bir tek müzmin hastalık varsa edebilmirsen, e, uşaktı.
Uşaq.
Kadın rivaya muhtelifti. Bazı var, bazı yoktu. İhtilaf var.
Bir de misafir üzerine farz değil.
Misafir üzerine yoktu inşallah.
Ağzına sağlık, güzel açıkladı bizim için.
Başım gözlerine, hayatım cümlemize inşallah.
Tebrik eder kızları. Kıymetli armağımız ver kızlar Türkmeneli Televizyondan ve Tabak Şirketinden.
Başladığında
Buyurun.
sağ olun, var olun. Teşekkürler. Allah din imandan ayırmasın cümlemizi. Allah hayırlı Ramazan etsin. Ümmet Muhammed için inşallah. Hasatı bizim millet inşallah.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Baştan gözden.
Arkadaşlar geçecek o bir sorumuza. O bir sorumuzdur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan ayı farz olunmağıyla üzerine birinci gazva nasıl gazvaydı müşareke ettiler özle? Birinci gazva birinci Ramazan'da. Ne gazvasıydı, ha zamanıydı, ne şekildeydi, kim mutlu? Buyurun. Hayırlı Ramazanlar.
Amin ecmaîn ümmeti Muhammed üzerine. Ee,
İlk gazva Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk Ramazan'daydı.
Ma'rakat Bedir'iydi.
Bedir gazvası.
Bəli.
Ne bilsen hakkında?
Ma'rakat Bedir birinci savaş idi. Ee, oldu İslamlardan kafirler ortaya yerine. Ee, hatta yani mucize ilahiye de var idi özünde. Melaikelerin elmağları İslamlardan savaş etmekte. Birinci savaş idi, İslamlar kazandı.
Ramazan'ın neçəsiydi? Xatırlayırsan? Rivayetlere göre Ramazan'ın on yedi, on yedisi.
O on yedisi. Bəli.
Tamam, kim mutlu sonunda?
Müslümanlar oldu.
Müslümanlar kazandılar.
Bəli.
E, daha ne bilsen?
Ben hatırıma gelmedi doğrusu.
Gazvet Bedir. Bedir ne, ne şöhret kazandı?
Bedir, e, o orada kuyu var idi, abar var idi, abar Bedir.
Neydi? Bedir orada neydi? Orada bir kuyu var idi. Ne güzel.
Yani orada diyağın savaşın yeri orada oldu. İslamlar orada.
Savaşta o kuyunun adına adlandırıldı. Bu kuyu da Mekke ile Medine arasındaydı.
Bəli. Bəli.
Güzel açıkladı. Tebrik ederim sizleri.
Sağ ol. Sağ olasın, var olasın.
Türkmeneli Uydu Televizyonundan ve Tabak Şirketinden kıymet armağanımızı verək sizə.
Sağ olasın.
Buyurun.
Sağ ol. Sağ olasın. Çok memnunuz yani bu güzel bernamece.
Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ilk gazvaya müşareketleri ve özü ve Müslümanlar Bedir gazvasıydı. Eydi Bedir gazvasına gelenler Mekke ile Medine arasındaydı. Neçə gün sürdü? Rivayetlere göre Ramazan'ın on ikisinden çıxdılar, on yeddisinde e, gazva e, sonlandırıldı. Eydi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olmaz Medine'de Mescid-i Haram'ı boş koysun. Orada kim kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerinde? Bakak sorağım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerinde kim kaldı? Ki belə Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gitti, müşareke etti Bedir gazvasında. Kim idi kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerinde? Buyurun. Yok. Gel. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Hayırlı Ramazanlar.
Memnun hayatım.
Kim idi kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerinde cemaate imamatlık etti?
Ali bin Ebi Talib.
Ali bin Ebi Talib da geldi. Oruçsa, oruç olmağa devam ede, okumağa devam edeydi.
Bəli. Sağ ol hayatım.
Armağımız verəğin sizlere, cevabı doğru değildi.
Ey.
Buyurun.
Memnun hayatım. Öz.
Kim idi kaldı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerinde? Ki belə imamatlık etti. Buyurun. Selamun aleyküm. Hayırlı Ramazanlar.
Ebi Hayırlı Ramazanlar.
Kim idi?
Ebu Bakır Sıddık.
Ebu Bakır Sıddık. Ne diyorsun? Yok, cevabı doğru değil. Ya sen de armağamız verəğin. Orucu olsun. Aferin. Allah kabul etsin. Buyurun.
Çok memnun.
Ya ahlen ve sehlen. Bilen var? Evet. Gelsek o bir sorumuza. O bir sorumuz arkadaşlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildirir. Tavsiye edip bizlere. Tavsiyelerinden de bir tanesidir. İstirseniz kabir azabından uzak düşersiniz, uzak olsun sizden kabir azabı, bir sure öneripti bizlere. Tavsiye edipti bizlere bir sure. O ne surasıdır? Buyurun.
Selametullahi ve berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar.
Size de hayırlı Ramazanlar olsun.
Allah razı olsun. O sure ne surasıydı?
Amin ecmaîn.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tavsiye edip bizlere okuyağın özünü.
Mulk suresi.
Mulk surası.
Tebarekallah.
Ne şekilde başlar bir iki ayet alsak sizden?
Bismillahirrahmanirrahim. Tebarekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadir. Ellezî halakal mevte vel hayâte liyebluvekum eyyukum ahsenu amela ve huvel azizul gafur.
Ağzına sağlık.
Size de sağ olasın.
Ne demek var?
Allah hayırlı Ramazan olsun. Allah kabul etsin hepsimizden. Allah hafız etsin Müslümanları meşarikte, mağaripte, hasatan Gazze'de, Sın'da, Hint'te. Bütün Müslümanlar.
Allah razı olsun. Kıymetli mağamız var size. Türkmeneli Televizyondan ve Tabak şirketinden buyurun.
Sağ olasın. Allah razı olsun sizden de, Tabak şirketinden de.
Arkadaşlar o bir sorumuz. O bir sorumuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diri Allah Teala oruç tutan insanlar için bir mükafat hazırlayıp. O da nedir? Cennetin bir kapısından girdi özlerine. Allah sizler buyurun.
Selamun aleyküm.
Selametullahi ve berekatuhu.
Necəsiz, hayat meysin, xeyir Ramazanlar, sağ olasın, var olasın.
Hayırlı Ramazanlar. Allah razı olsun.
Xoş gəlibsiz başım üzərində.
Müslümanlar mükafatlandırılmışlar oruç tutmakla.
Hə. Rayan kapısı inşallah.
Nasıl kapıdan girerler cennete?
Rayan kapısı, Rayan.
Rayın kapısı.
İnşallah. Cennet Rayan kapısı, musul şeyler oruçlar açsın inşallah.
Sada oruç tutanlar. Eğer oruç tutmayandan, yani oruç tutandan başka oruç tutmayanlar girerler bu kapıdan.
Bəli, inşallah. Yok, bəs oruç tutanlar inşallah.
Bəs oruç tutanlar.
İnşallah.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şerifte buyurur, bu kapı hastı, özeldir bəs oruç tutanlar için.
Sallallahu aleyhi ve sellem. Rayan inşallah.
Oruç tutanlar girməkleriyle daha kimse girmez özlerinden başka.
Girmez bəs olar.
Tebrik ederim sizleri, kıymetli mağamız verir sizlere.
Ben memnunum, sağ olsun. Allah razı olsun hayat.
Türkmeneli Televizyondan ve Tabak şirketinden buyurun.
Var olasın başım üzerine. Allah razı olsun. Allah razı olsun size de tabak şirketinde. Hoş gelipsiz. Daim inşallah böyle hoş şeyler Ramazan memnun oldum.
Allah razı olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz vahiy gelerdi özü için. Kimden, kimden gel vahiy? Allah subhanahu ve teala o emir gönderir. Kimin yoluyla bu vahiy geldi? Buyurun.
Selamun aleyküm.
Allah'ın sizi böyle. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar.
İnşallah hayırlı Ramazan'dı. İnşallah ümmet Muhammed üzerine, Kerkük hasatın üzerine. İnşallah hayırlı Ramazan'dı ümmet Muhammed üzerine.
Allah razı olsun.
Ecmaîn sağ olasın. Vahiy andı ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Cibril aleyhisselam ki reis melek melek
Allah subhanahu ve teala'dan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem arasında
Cibril aleyhisselam'dı. Allah subhanahu teala ha, ha Allah'tan ile Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hazreti Cibril. Hı hı.
Bəli.
Ne şekilde vahiy gelerdi belli ya?
Febuyurun. Vahiy şey e, Allah'tan, emir Allah'tan bizim peygamberimizin. Fe Cibril aleyhisselam ki reis-el melaikadır. Şeyi de koydu yağın tefasili altı yüz kanatı var.
Yani özü, özün yolu, Cibril Aleyhisselam'ın yoluyla.
Ha, özün yoluna, ha, yol idin.
Ey, ne demek bu zor Ramazan ayı münasebetiyle?
Bak. Ramazan ayı inşallah hayır Ramazan'da ümmet Muhammed üzerine ve hayır inşallah bereketlidir ve inşallah inşallah
Ağzına sağlık, memnun olduk sizlerden. Güzel bir cevap verdiniz. Kıymetli mağamız Bergizler Türkmeneli Televizyon'dan ve Tabak Şirketinden.
ecmaîn sağ olasınız.
Buyurun.
İnşallah sizu, sizden bu Türk şey millet üzerine sağ olasın, memnunum.
Sağ olasın.
Çok sağ olasınız.
Razı olsun. Arkadaşlar Asa Musa var. Asa Musa mucizeler neydi? Asa ile neler, ne işler olurdu? Buyurun.
Selamun Aleyküm.
Selametullahi ve berekatuhu. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Hayırlı Ramazan olsun.
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Ümmeti Muhammed üzerine ve hazırına.
Asa Musa. Hazreti Musa'nın bale.
Nebi Musa'nın asasıydı. Allah Subhanahu ve Teala bir mucizeni birisiydi. Dedi ya Musa Aleyhisselam o ağacı aludan at mucizeke o ağaç ilan oldu.
Bu bir.
Ha.
Ağac yılan oğlu.
Ve min ضمنهم e, koydu mesela Firavundan yani girişenler diye şeye
Daha daha ağacda neler, ne, neler yapardı ağacdan? Çobanlık yapardı mesela.
çaldı ağaç suya keye, bahara keye cisir oldu özleri için.
Su şeyden açıldı. Eydi o da o daşa çaldı. Daştan ne çıktı? Fenfelaka fekân.
Yani çalanda ithna aşara su çıktı diye özünde.
Su çıktı daştan.
Bəli.
Su çıktı.
Ha, su çıktı. Ve min ضمنهم bir mucizeydi gidende Firavun'a gösterdi özünü.
Bahar, şia.
Fe o hazır olanlar iman getirdiler Rabbil Alemin'in kudretine ve o mucizeye Nebi Musa verdi özleri.
İnşallah ağzınıza sağlık.
Allah muvaffak etsin, hayırlı Ramazan olsun.
Tebrik eder sizlere. Kıymetli mağamız ver sizlere.
Ümmeti Muhammed üzerine.
Türkmeneli Televizyondan ve Tabak Şirketinden buyurun.
Muvaffaksız inşallah. Allah razı olsun. Allah muvaffak etsin hayatım.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Önce Ramazanınız kutlu olsun, Ramazanınız mübarek olsun. Siz de sağ olun, var olun. Bu güzel program yetişir aleme. Allah razı olsun sizden. Bəli, Ramazan rahmet günüdür. Ramazan sabır günüdür. Ramazan takva günüdür. Cenab-ı Allah bu ibadeti bırakıp üzerimize odur ki hatta bizi cennet ehli etsin. İnsan oğru haberdar olsun özünden. Bu güzel Ramazan geldi ve zahmet de döyü oruc olsun. O kimseler de oruçdan, Ramazdan uzaqdır. Tövbe etse Cenab-ı Allah suçlarından geçsin. Güzel güzel bu ibadete, bu taata kalksılar ki ölüm getse özəçi cennet ehli olar. Onun da üzerine Ramazan birlik günüdür.
İster tefrikadan uzak olarak birbirimizi tutaq, öz özümüze makayet orağın, oyunlar üzerimize çoktu. Cenab-ı Allah sizi saklasın. Cümlemizin üzerinden bu kara bulutu kavzasın, xəstələrimizə acil şifa, ölülərimizin suçundan geçsin, evladımızı, tələbələri muvaffaq etsin. Şeyh Hasan Bəy Yoğru, İmam-ı Xatib Molla Ahmed Camisi'nin e, mullası. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Ağzınıza sağlık. Bizde de bugün armağanımız vardı. Özel armağanımız var, programın özel armağanı.
Allah razı olsun. İnşallah. Bu hani şey ettik, bizim bacımız inşallah istihaktı. İnşallah. Allah razı İnşallah.
Armağanımız verək sizlere. Buyurun, güzel günlerde kullanın.
Memnunum sizden.
İnşallah.
Sağ olasın. Allah razı olsun sizden.
Ersin.
Sağ olasınız. Allah razı olsun sizden ya Rabbi. Allah ışık etsin size için dünyamızı.
Sağ olasın.
Dünyada durdukça size durasınız ya Rabbi. Memnunum sizden.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Allah şeyhten de memnunum çok. Allah razı olsun özünden.
Sağ olun. Aziz ve hürmetli seyircilerimiz, mübarek Ramazan ayı geldi. Günlük hayatın icabatından ben oruçluyam diye vazgeçilmez. Mekke'nin fethi, Bedir gazvesi Ramazan ayında yapılmıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem özü ve ashabı inandıkları ve doğru bildikleri yoldan geri kalmamışlar. Bizim de tavsiyemiz günlük işimize devam, günlük hayatımıza devam. Ondan sonra daha fazla fazla bu ibadetlerimize odaklanmamızı gerektiğini bir daha ifade etmek isterim. Programımızın yani yeni bir sayısıyla yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun efendim.